Tanrı niçin yarattı? Şimdi bu da tabii çok merak edilen soru. Şimdi evvela başlayalım Allah'ın e, sıfatlarından, kendisinden e, düşünmekten buraya doğru gelelim. Şimdi Allah deyince neyi anlıyoruz? Bilgisi çok yüksek, kudreti yüksek bir varlık. Ve yaratma gücü var. Şimdi evvela soruyu şöyle koyalım. Ee, yaratma gücü olan bir varlığın yaratması mı daha mantıklı, yaratmaması mı daha mantıklı? İhtiyacı yok. Ama hangisini daha çok beklersiniz? Şimdi yaratınca pekala şunu sorabiliriz, Allah ne yaratsa? Yani sırf insanı yaratsa değil, inekleri yaratsa değil, yıldızları yaratsa değil, ne bileyim bizim hayalimizi kura, hayalini kurabileceğimiz herhangi bir mavi kanlı uçan insanımsı varlıklar böyle hayal edebileceğimiz onu da yaratsa, herhangi bir şeyi de yaratsa, melekleri de başka. Yani niye yarattı sorusunu her zaman sormamız mümkün. Biz insan olarak birçok şeyi ihtiyaçtan yapıyoruz. Ee, Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Fakat en başına gidelim. Yani şunu, bu başına gitmemiz, buradan bir itiraz gelemeyeceğini anlamamız için önemli İslami şeylere. Gücü kudreti yüksek yaratıcı bir Allah var. Tekrar ediyorum. Bunun yaratmasını mı beklemek daha mantıklı? Yaratma potansiyeli varken. Fakat yaratma potansiyeli var ama yaratmamasını beklemek mi daha mantıklı? E bence yaratmasını beklemek daha mantıklı. Neden yaratır sorusuna hiçbir şekilde cevap veremesek de e, neden yaratmadı sorusu da pekala sorabilirdi. Madem ki yaratma potansiyeli vardı, bir şey yaratmadı sorusu bundan daha güçlü bir şekilde sorabilirdi. Eskaza tabii yaratılmamış olunca biz de öyle bir soruyu soramazdık ama eskaza farazi olarak evrene üstten bakan bir bakışa sahip olabilseydik o dönemde ve sorular soruyor olabilme kabiliyetimiz mahfuz olsaydı yine, yaratma kabiliyeti olan bir Allah, ya bu kadar yaratma kabiliyeti var, niye bir şey yaratmadı ya? Yoksa yok mu? Denirdi. O zaman yaratma kabiliyeti olan ve Kur'an'da anlatılan sıfatlarıyla bir Allah varsa, yaratmaması şaşılacak şey olurdu. Onun yaratmış olmasında şaşılacak bir şey yok. Ve diyelim şaşılacak bir şey olsa ne olurdu? Yani sonuçta yaratmış. Demek ki böyle gerekiyordu. Burada şu soruyu sormamız mantıklı. Karşımızda bir varlık var. Galaksileri, hayvanlar, insanlar, insanın ahlakı, arzuları, bilinci, ruhu. Bunlar gücü kudreti yüksek bir Allah'ın varlığını gösteriyor mu, göstermiyor mu? Bunlar tesadüfen oluşmuş olabilir mi? Bu soruyu sorabiliriz. Bununla ilgili ben cevabımı Allah'ın Varlığının on iki Delili kitabında verdim. caner taslaman nokta com'da var ve Fıtrat Delilleri kitabında.
Ama Allah'ın varlığının delilleri gözüktükten sonra niye yarattı? İyi diyelim ki bunun cevabını bulamasak ne olur? Var ki bir bildiği yarattı denir yani. İnsanı yaratmasındaki ibadet için yarattım buradaki şekli. Şimdi ibadet için yarattım tabii ki buradaki Arapçadaki, Türkçedeki ibadet kelimesi, Arapça o ayette geçen ibadet kelimesi, ibadet. Ama Arapçadaki ibadet kelimesi Allah'a kulluğu ifade eden, Türkçe'de kullandığımız kelimenin daha genişi. Niye? Çünkü biz Türkçe'de genelde ibadet derken biraz yanıltıcı olabiliyor bence. Yani birçok kimse için mesela tefekkür, Allah'ı düşünmek, Allah'ı anmak. Mesela şu, şu anda yaptığımız Allah ve din hakkında konuşmak birçok kimseye göre ibadet değildir. Yani ibadet nedir? Namazdır, oruçtur. Hacca gitmektir. Birçok kimsenin e, ibadetle ilgili tanımı e, bu şekildedir. Oysa Kur'an'daki ibadetten kasıt, oradaki melekler ve cinlerin ibadeti, Allah'la kulluk ilişkisindeki bütün her şeydir. Sonuçta bana göre şu çok mantıklı geliyor. Allah bir varlığı yaratıyor. Allah'ın yaratması demek ne demek? Bu o kadar olağanüstü bir şey ki hem varoluşsal açıdan bizi zıplatacak hem her şeyin önemine baktıracak bir şeydir ki her şeyi Allah'a muhtacız demek. Biz bebeklik evremizden itibaren dünyaya alışırken sahip olduğumuz birçok şeyi böyle yavaş yavaş benimsediğimiz için birçok zaman sahip olduğumuz özelliklerin olağanüstülüğünü hissetmiyoruz. Bence varoluşsal açıdan bunların olağanüstülüğünü hissetmek de çok önemli. Ya biz görmez bir varlıkken gören bir varlık olduk. Bir an düşünelim ya, görmek ne kadar olağanüstü. Gözümüzü kapatsak kısa bir süre dolaşsak. Ya bunu Allah sayesinde sahibiz. İşitmezken işitir olduk. Bilmezken hafızamız var, bilincimiz var, bilen bir varlığız. Ayaklarımızın değil, biz tırnağımızın ucunu bile yapmadık. Ama ayaklarımızın üstünde yürüyoruz. Ellerimizi birçok şeyde kullanıyoruz. Bunların yüzde birini bile biz yapmadık. Hepsi bize verilmiş. Değil mi? Bu e, her şeyimiz Allah'a muhtaç olmamız. Her şeye Allah gözüyle bakmamız gerektiği anlamına geliyor aslında. Bu manzarayı düşünen bir kimse hayatını Allah'la ilişkili olmayan bir şekilde sürdürmesi mümkün değil. Mantıklı bir şekilde düşünen, tefekkür eden. Biz sürdürüyorsak o bizdeki eksikliklerden, gafletten kaynaklanıyor. Kısacası her şeyimiz Allah'a muhtaç olduğumuzu, öldükten sonra yeniden yaratılmakta da Allah'a muhtaç olduğumuzu, sevdiklerimizin, yakınlarımızın hepsinin de Allah sayesinde var olacağını anlıyorsak, o zaman bizim Allah'la ilişkide olmayacak bir şeyimiz olamaz yani. Her şeyi Allah'la ilişkili olarak düşünmek zorundayız.
Zaten ayet ne diyor? İnsanlarla cinler kulluk için yaratıldı. Bu ne demek? Allah'la ilişkili olacak bir şekilde yaratıldınız. Çünkü Kur'an'ın kulluk kelimesi Allah'la ilişkide olan her şeydir. Allah'ı anmaktır, Allah'a şükürdür, Allah'a tefekkürdür, namazdır, oruçtur, zekattır, rüşvet almamaktır, üçkağıtçı olmamaktır, düzgün ahlaklı olmaktır, anne babanın hakkına sahip çıkmaktır, ee, insanlara iyilik etmektir. Her nefeste Allah'a hamd etmesi gerektiğinin bilincinde olmaktır. O da bu. Bütün bunlar Allah'la ilişkidir, kulluktur. Yani bunlar Allah'la kullukla bağlantımız dışında geri kalan anlar aslında boş anlardır. Zaten her şeyimize Allah'a muhtacız. O yüzden eğer ki biz burada bir sebepten dolayı varsak Allah kulluk dışında başka bir sebep olması mümkün değil. Çünkü Allah'la Allah'a kulluk demek Allah'la ilişkide olmak demek. Yani Allah'la kulluğun dışında ne kalıyor alternatif? Allah'la ilişkisiz bir sebep için buradayız demek. Bütün her şeyimizi Allah verip de Allah'la ilişkisiz bir sebepten dolayı burada olmamız akla zarar bir şey. Biz buradaki varlığımızı elbette ki Allah'la ilişkili bir şekilde düşünmek ve temellendirmek ve hayatımızı da ona göre yaşamak zorundayız. Ki işte kulluk bu. Allah'la ilişkide bir şeyin yapılması. Bir insan işine gidip helal kazanç elde etmek istiyorsa da öğrendikleriyle Allah'ın bilgi ve kudretini anlamak için okulda okuyorsa, ders okuyorsa, kitap okuyorsa, belgesel seyrediyorsa bunların hepsi kullukla alakalıdır. Çünkü hepsinin Allah'la bir şekilde ilişkisi vardır. Bu yüzden e, Allah'ın yaratması da ancak Allah'a kulluk ilişkisi kurmamızla alakalı bir sebepten dolayı olabilirdi ve o sebepten dolayıdır. Allah'la kulluk nasıl olacak sorusuna da bizim cevap vermemiz yetersizliklerimizden dolayı pek mümkün değil. Bunun da bizi getirdiği nokta şu: yaratıcı yaratınca bu kadar şeyine muhtaç, ona, ondan dolayı bu kadar şeyimiz var olunca biz ne yapmalıyız şimdi sorusuna ancak Allah'tan insana gelen bir mesaj varsa ulaşmamız mümkün. Çünkü biz kendi aklımızda işte yüz kişiye soralım ne yapması gerektiğini bilemez ve Allah bize bir şey söylemediyse demek ki bir şey yapmamızı istemiyor gibi bir düşünce de olabilir. O zaman Allah'tan insana bir mesajla ancak bunların iletilmesi mümkün. Kur'an da zaten işte Allah'tan insana gelen mesajın adı. O yüzden yani kulluk da ancak Allah'tan insana bir mesajla olabilirdi. Ve Allah da tarih boyunca o mesajları yolladığını söylüyor. Bir insanlar halkası olduğunu Hazreti Nuh'la, Hazreti İbrahim'le, Musa'yla, İsa'yla, Hazreti Muhammed'le olduğunu söylüyor. İşte Kur'an da o halkalardan birine gelen bir mesaj. Evet.